Of, bir pizza mı söylesem ya? Ben bir pizza söyleyeyim en iyisi. Evet, ben bir pizza söyleyeyim. Şimdi pizza söylemek için telefonumu arayayım. Burada. Şöyle. Çalıyor.
Alo?
Alo.
Pizza mı sipariş edecektiniz?
Yok, hamburger.
Ben getiriyorum.
Ya şaka şaka pizza sipariş edeceğim. Pepperoni pizza istiyorum.
Pepperoni pizza mı?
Pepperoni pizza.
Tamam getir. <laughs> Tamam, hemen getiriyorum. Hadi gel.
Esma boş konuşma. Tamam video çekiyoruz. Esma ya boş konuşma. Burada olmadığı sürece konuşma ya da telefonda. Ya insan bizi ilişiyorlar.
Zil yerini bulamadım. Gel bakalım sen buraya.
Allah! Allah kaçırıyor beni. Kaçırıyorsun. Şu an beni kaçırdığının farkındasın değil mi?
Video çekeceğiz.
Niye?
Çünkü ünlü olmak için.
Ben ünlü müyüm?
Ünlü olacaksın. Düşünebiliyor musun?
Hayır, ben ünlü olmayacağım. Sen ünlü olacaksın ama ben ünlü değilim.
Lan ev yanıyor lan.
Ya, ama ya ben pizza istemiştim.
Videomuz bitsin, sana pizza vereceğim.
Aa, yardım edin. Yardım edin. Yardım edin lan. Yardım edin lan. Yardım edin. Yardım etsenize. Allah. Ya niye ya?
Çık çık. Şurayı da kilitleyeyim.
At var mı?
Çık çık. Allah. Tamam. Her kapıyı kilitleyeyim. Çık çık çık. Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün ev turu yapıyoruz. Evimiz 2+1. Sus.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Böyle geziyoruz.
Bugün bir tane
3 odalı. Odam.
kız kaçırdım. Video çekeceğiz onunla. Çünkü o çok tatlı bir kız.
Gel.
Açıyorum kapıyı.
Gelmeyeceğim.
Orayı da kapattım artık bu köyden. Bugün biz dans öğreneceğiz. Dur şurada. Bekle, şuraya da kapat. Çok güzel dans. Çok güzel dans eden bir kız. Çok tatlı.
Burada ayrıldık. Dans ettik, gördünüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum Liliwy'lerim. Görüşürüz.
Görüşürüz.